Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben İlkay. Bugün sizlere iPad yapımı göstereceğim. Biliyorsunuz ki Minecraft'ta böyle teknolojik aletler yapımı zor ve birçoğu çalışmıyor arkadaşlar. Ben size onun en gerçekçisini yapmaya çalışacağım. Modsuz. Dünyadaki modsuz en gerçekçi iPad'i yapmaya çalışacağım. Şimdi böyle 3'e 3'lük bir alan lazım bize. Ortasını kırıyoruz. Bir dakika, halı lazım. Halıyı alıyoruz. Halıyı koyuyoruz yere. Bu onun üstte durmasını sağlıyor arkadaşlar. Şimdi buraya fırlatıcıyı koyuyoruz. Bunu koyuyoruz. Şimdi buraya bunu ittiriyoruz. Fırlatıcıyı kapatıp bunu koyuyorum. Ve daha sonra bunu buraya koyuyorum. Yani demir olması önemli arkadaşlar. Şimdi buraya kulemi dikiyorum. Kule değil de neyse. Böyle bir şey oldu. Daha sonrasında böyle yapıyorum ve ittiriyorum. İttirdim. Şimdi arkadaşlar bunu böyle olması çok önemli. Eğer böyle koyarsan, aa oldu lan. Olmayacak zannettim. Neyse. Gördüğünüz gibi iPad'imiz hazır. Eğer ben beyaz sevmiyorum, ben siyah sevenlerdenim derseniz bunu kapatı, bunun yerine bunu koyabilirsiniz arkadaşlar. Seçim sizin. Yani bunu koyabilirsiniz. Bir dakika. Ya bunu koyulmuyordu. Halıyla ben bunu karıştırdım. Karıştırıyorum ya. Bence böyle bırakın. Çünkü böyle daha fazla iPad'e benziyor. Yani böyle daha fazla iPad'e benzediğini düşünüyorum arkadaşlar. Yakında kedi videoları gelecek. Hiç merak etmeyin. Siz merak etmeyin. Kedi videoları çok yakında geliyor. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Çıkış kötü oldu.